Herkese buradan merhaba arkadaşlar. Ben İsrail Yuşa. Beni zaten tanıyorsunuz. Uncharted'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. beş olması lazım. Ee,
Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
şu konuşma bir bitsin.
Ee, şakarasını kovalandı artık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyor.
Bir şeyler söyleyeceğim çünkü.
Hey, Victor, kaçış aracımız nerede? Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Ee, bir önceki bölümde <clears throat> bir önceki bölümde ee, video sessiz oldu. Yanlışlıkla sesi kapattıydım. Yanlışlıkla ee, sesi kapattıydım. Yanlışlıkla sesi kapatmıştım. Açmayı da unutmuşum.
Non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo.
Yani saçma sapan bir şey oldu. Son dakikalarda aklıma geldi sesi açmakta. Baktım sesim kapalıydı. Şu an açık ama. E, kontrol ettim.
Beccano vivo, ti impiccano davanti alla villa.
Neyse inşallah güzel bir video olur. Şey olmaz inşallah.
Aspetta. Un attimo.
Oh!
Non era niente.
Sakin. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Orada.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo. Tieni gli occhi aperti. Ah be. Adamlar her yerde.
Aspetta.
Bekle bekle, ateş etmeyin. Kayboldum. Siktir.
Nathan, neler oluyor?
È sparito. Üzerime ateş açtılar.
Sana demiştim, silah getirecektik işte.
Biliyorum.
Kalsın.
Merda, se riescono a svegliarsela.
Tırmanıp iyi bir nokta bulmak lazım.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi.
Ma...
Sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
Cosa hai trovato?
Ne durumdasın Nathan?
Geliyorum. Yönümü bulmak için yükseğe çıkıyorum.
Pekala, görüşürüz.
Ee, nereden çıkacağız? Nasıl yapacağız şimdi? Heh.
Vieni fuori! Ora!
Buradan sonra şuraya.
C'è qualcosa lì? No!
İşte Palas'ın yolda karşısında.
Şimdi.
Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan. Oh. Scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var. Ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz. Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hadi. Hareketlerin çok bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
İyi deneme.
Bu benden avans olsun. Bedava.
Aa, iki kere aynı hareket olmaz ama ya.
Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Tamam dinle. Evde şöyle güzel, az kullanılmış bir usturlam var. İstersen sana güzel bir fiyata bırakırım.
<laughs> Daha iyi bir fikrim var.
Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı?
Ya niye savuşturamıyorum ya?
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceğiz?
Ama bilirsin işte. Ukalalığım sayesinde bu noktaya kadar gelebildim. Neden bırakayım ki? Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Nerede kaldın?
Ha, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos. Kontrol altında. Diyorlar ama millet yolları başladım. Buradaki boğazı ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler. Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Lan nasıl ölebilirim? Zaten aşağı inmeyeceğiz mi?
Pekala, aracın yanındayım şu an.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Nerede kaldın?
Ha, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos. Kontrol altında.
Güzel. Aynı yerde iki kere.
Pekala, aracın yanındayım şu an. Nerede kaldın?
Ha, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos. Kontrol altında. Diyorlar ama millet yolları başladım. Buradaki boğazı ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler. Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Sono passati da qui, da
Tamam.
İyi haber şu ki silah.
questa parte.
Görüşürüz.
Lassù, su un segna!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne? Yakaladım onu.
İyi atış! İyi misin?
Başka nerede var?
Evet.
Başka bir yerde yok.
İyiyim ben.
Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Fateci vedere da qui! Setacciate l'aria! Figlio di puttana!
Victor, burada kala kaldım. Gün var mı?
Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Sen kestirme yol balo salonu çocuklar. Balo odası kapatıldı demiştin. Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar. Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
Cos'è stato?
Hı?
Ti troverò.
İki kişi. Güzel. O görmedi mi cidden? Garipmiş biraz.
Ee, ne yapıyoruz?
Prima o poi ti troverò!
Ma che?
Uf, tamam, yakalanmadık. Güzel. Şimdi buradan şuraya hiç kavgaya bulaşmayacağım.
Tamam. Balo salonuna vardık sayılır.
Kimler var kimler yok şimdi.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Biliyorum Sam.
Laggiù! Ho sentito qualcosa! Andiamo a dare un'occhiata!
Bir tane daha mı var? Az önce görüyordu da biri. Yukarıdaymış. Ha.
Un attimo.
Nathan!
Hey, nasıl gidiyor?
Ah! Bu müzayede de sıktı artık ha?
Ay, bence de.
Etrafını sardılar, yürü!
Oh, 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 oh.
Pekala beyler, planı değiştiriyor. Bir sürü insan buradan ayrılmaya çalışıyor.
Hayır, yapamazsın.
Kadınlar.
Siktir, ne yapalım peki?
Balo salonunun dışında bir çeşme var. Orada buluşalım.
Tamam, gidelim.
Eğimim çok kötü ya.
Yo, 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 hayır.
Bayağı kötü hem de. Biraz dinleneyim mi? Hayda.
Bırak bunu. Arkanda.
Sully, vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat. Neredeyse oradayım.
Az kaldı.
Cenaze arabası mı sürüyorsun? Acele et. Olamaz.
Dur sen dur. Neyse oraya kadar ulaşamam ya.
Çağıran oldu mu?
Aa, tam sonundaydım. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Lanet olsun.
Çağıran oldu mu?
Nathan gitme zamanı. Hadi hadi dayanın.
Son anda.
İnşallah şu an videoda cızırtı gelmiyordur ya. Çünkü az önce cızırtı geliyordu saçma bir şekilde.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Ah. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Aa, Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennet.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. bin altı yüz elli dokuz.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
bin altı yüz doksan dokuz.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi. Şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? E, ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
E, birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sem'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala. Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresine yoğunlaşmışlar. Rahatsız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz. Salih.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şansın.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin olur mu?
Yanımızda zaten.
Evet. Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Evet. Yeni bölüme de geçtik.
İskoç Katedrali. Hazine gömmek için garip bir yer değil mi?
Pek sayılmaz. Çünkü
Bakalım kaç dakika olmuş. yirmi beş dakika olmuş. Kapatana kadar yirmi beş dakika olur.
Avery buraya geldiğinde burası zaten terk edilmiş.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yeni bölüme de geçtik.
Galiba haklısın. Ayrıca gemisine onca ödül konmuşken saklanmak için güzel yer.
Ee, yirmi beşinci bölüme de geçtik. Ee, bugünlük dediğim gibi bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.